Gel.
Remzi abi iyi adrenalin yaşadı.
Ya kestik, kesileceğim yani.
Memleketi terk ediyor.
Sinan geliyor.
Almanya'ya gidiyor. Yusuf abi sen de mi gidiyorsun? Uğurlayacaksın mı?
En temiz abi.
Amına kodum maceraya bak.
Bu yaşta bu macera. Soğuk hep senin ha.
Baba dedim sana küfrettiklerini duyarsın dedim bak.
Bas bas. Evet geliyor.
Yatar. Sonra
Sonra o otalı bir yersin artık neresini beğeniyorsa.
bir yol yapıştır.
Şuradan gel şuradan.
Valla ben o otadan da geçtik yandan da. Gel gel.
Çekilin oradan ama çekilin. Eyvah.
E biz bakıyorduk ama.
Çantaları koy.
Adam tam muhabbetçi.